Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabak mücver yapacağım. Kullanacağım malzemeler 4 tane kabak, 2 tane havuç, yarım bağ dereotu, yarım bağ maydanoz, 4-5 dal taze soğan, 1 su bardağı un, 3 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, kızartmak için ayçiçek yağı. Kabaklarımızı rendelemeye başlıyorum. Kabaklarımız rendelendi. Kabakları mutfakta kullandığım tülbentin içine koyup fazla suyunu sıkacağım. Kabaklarımın yarısını sıktım suyunu. Gördüğünüz gibi neredeyse bir su bardağına yakın kabak suyu çıktı. Şimdi karıştırma kabına alıyorum sıktığım kabakları. Havuçlarımızı rendeliyoruz. Dereotlarını doğruyoruz. İnce ince taze soğanları da doğruyoruz. Yumurtaları ilave ediyorum. Unu, tuz, karabiber. Şimdi karıştırıyoruz. Kabaklı karışım tamamen karıştı. Şimdi kızartmaya başlayacağız. Ocağımızın altını açıyoruz. Ayçiçek yağını boşaltıyorum. Yağımız kızdı. Şöyle kaşıkla, kaşığın arkasıyla düzeltiyoruz. Baharda yapmayı çok sevdiğim lezzetlerden biri mücver. Renkler çok hoşuma gidiyor. Turuncu, yeşil.
Ben mücvere çok fazla un ve kabartma tozu koymuyorum. Çünkü o zaman sebzelerin tadını alamıyoruz. Hamur kızartması gibi oluyor. Mücverler önlü arkalı kızardı. Bir havlu kağıt üzerine alıyorum, fazla yağını emsin diye. Ocağımızın altını kapatıyoruz.
Yemeğimiz bitti. Yapanlara afiyet olsun. Kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Mutlu günler herkese.